Herkese merhabalar, hayırlı günler diliyorum. Honda iki bin yirmi bir model aracımızın kapı kolu nasıl sökülür, onun çalışmasını yapacağız. Yararlı bilgiler dağıtmaya devam ediyoruz. Gel arkadaşım. Bu arada bu kapı kolunu sökmemizin nedeni de aracımıza komple kaplama yapacağız. Folyo kaplama. Onun için söküyoruz ki güzel bir işçilik olsun. Öncelikle şu plastiğini söküyoruz. Mesela şöyle koyduk kapının üstüne. Daha sonrasında şurada lokmamız var. on lokma, on bir lokma, dokuz, sekiz, yedi değişir bunlar her modelde. Her modelde ayrıdır. Ee, farklı modeller geldiğinde çekmeye devam edeceğiz. Siz değerli takipçilerime faydalı bilgiler dağıtmaya devam ediyorum. Daha sonrasından bunu şöyle hafifçe sokuyoruz. Biraz serttir. Çeviriyoruz iyice. Evet, açıldı ve vidayı içine kaçırmamak için iyice ileri doğru ittirin. İleri doğru ittirdikten sonra da vidamızı yavaşça çevirin. Ve arada kol ve arada kontrol ediyoruz. Mesela evet. Çıkmaya başlayınca da hafif eğin tornavidayı. Tornavidamızı aldık. Mesela lokmamızı buraya koyduk. Daha sonrasında öncelikle şunu çıkartıyoruz. Çok basit, görüyorsunuz. Daha sonrasından da şunu çekip şöyle geriye doğru hafifçe sağa doğru yatırıyoruz. Bu kadar basit. Daha sonrasından da şu plastikleri de alıyoruz üstünden. Folyo kaplayacağımız için araca buraları da kaplıyoruz biz. Veya da araca örnek veriyorum, aracın e, kapı kolları çok aşınmıştır, sürtünmüştür vesaire olmuştur. Buraları da güzelce pasta yapabiliriz aslında. Malzemeniz olma kaydıyla. Lokma takımı olması lazım mutlaka yapan arkadaşların. Daha sonrasında takarken de tekrardan videosunu çekeceğiz. Bol izlenmeli bir video olması dileğiyle.